Güvenli ayrılmayı konuşuyoruz sevgili izleyenlerimiz. Çok çok önemli. En büyük kısmı doğum süreci ve doğum anına ayrıldık. Çünkü yani biliyorsunuz bir binayı yaparken de temelinin sağlam olması lazım. Buraları önemliydi. Bundan sonraki kısımları belki birazcık daha hızlı geçebiliriz ama zannetmeyin ki buradan daha önemli değil. Onlar da çok önemli. Mesela sütten kesme, memeden ayrılma bebeği.
Anne memesi, anne sütü bebek için sadece karın doyurucu bir besin değildir. Bebek için bu hayata bağlandığı, anneyle kurduğu temel güven ilişkisidir. Bunu niye işin başında söylüyorum? Sütten kesmenin kademeli yapılması, belli kurallara yapılması gereği bu yüzden önemli. Çünkü o kadar çok hurafe var ki bu konuda.
Hı hı.
Yani çok bilgili olan anneler bile işte Hatice Hanım bir şey sürelim mi, böyle salça sürelim mi? İşte böyle sabır taşı denilen bir şey varmış, böyle tadı kötü, acı. Yani çocuk anne göğsünü ağzına aldığında ağzı yanacak ya da kötü bir görüntü olacak, kötü bir tat olacak, kötü bir koku olacak orada. Ve bir daha istemeyecek, iğrenecek ve bir daha istemeyecek. Senin orada ağzına acı olarak verdiğin ya da iğrendirdiğin ya da çocuğu korkuttuğun, bazı anneler de diyor ki çok yara oldu, çok kötü oldu falan diyorlar mesela. Hani çocuk şey yapma, veremiyorum, çok yara oldu, çok kötü oldu. O çocuk nasıl hissediyor? Yani kendi yaşam nesnesine, kendi hayata tutunma nesnesine bir de bozmuş yani adeta, yara yapmış. Anne çünkü çocuk için 0-2 yaşta bu emzirme sürecinde anne ayrı bir varlık değil çocuk için. Çocuk için anne neyse hayat o. Öyle düşüneceğiz. Ve bunun en önemli geçiş nesnelerinden bir tanesi de anne göğsü. Çocuk için çok önemli. Yani bunu biliyor olmamız lazım. Bir şey sürerek, işte yok korkutarak, şey yaparak kesinlikle bıraktıracak bir süreç değil. Buradaki sağlıklı ayrışma, güvenli ayrılma, 0-2 yaşta oluşmasını murad ettiğimiz güven ve emniyet hissinin güzel bir geçişle çocukluğa geçmesine sebep olacak. Nasıl çocuğu memeden keseceğiz? Ben annelere hemen şunu diyorum. 2 yaşa doğru artık kesme süreci de geliyor ya. Önce diyorum bir liste hazırlayın. Neyin listesi? Bir şemanız olsun önünüzde. Şemada şu yazsın. Günde kaç kere emiyor? Saatleriyle bir hafta mesela bıraktırmadan başlamadan önce bir hafta boyunca günde kaç kere emiyor? Kaç kere normal öğün alıyor?
Normal yemek yiyor, kaç kere anne sütü alıyor ve nerelerde anne sütüne çocuk ihtiyaç duyuyor, anne memesine ihtiyaç duyuyor. Bunu diyorum bir şematize edin önce, bir görelim. Çünkü anne bazen kendi yorgunluğundan, kendi hayat telaşesinden bütün gün emiyor diyor mesela, ona öyle geliyor.
Hı hı.
Ama bir liste yapıyoruz, 3 kere emiyormuş çocuk mesela. Anlatabiliyor muyum? Burada onu görüyor olmamız lazım. Sonrasında gündüz ve gece olarak ikiye ayıracağız ve her bir adımı bir azaltarak gitmeye çalışacağız. Mesela diyelim ki gün içerisinde 4 kere emiyormuş çocuk. Bunu ilk hafta 3'e düşürmeye gayret edeceğiz. Bir azaltacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Arasını açarak yapacağız. Peki bu ara açma, bu tedricen kısaltma sürecinde çocuk gelecek yine alışkanlığı 4 kere ise yine gelecek, isteyecek. Burada ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki bak yavrum, saat şuraya gelince vereceğim. Şimdi değil. Şimdi süt yok. Saat şuraya gelince sana vereceğim. Peki biz çocuğumuza bunu söylediğimiz zaman çocuk hemen peki anneciğim deyip gidecek mi?
Zaten saat ne diyecek o bile bilmediği bir şey yani sonuçta.
Yok yok. Şeyi göstereceğiz, saati. Yani mesela bak şu saatin şu kolu var ya, buraya geldiğinde diyeceğiz.
Hmm.
Ya da şunu diyebiliriz artık, zamanımız bunu çok kolaylaştırdı. Alarm çalınca diyebiliriz. Telefonumuzdan alarm, ben alarm kurdum. Bu alarm çaldığı zaman meme vakti gelmiş olacak diyebiliriz mesela. Bu da hani dijital teknolojinin bir şeyi, alternatifi olabilir çocuk için. Burada çocuk hemen kabul edecek mi bunu? Etmeyecek. Bütün bu ayrılma süreçlerinin birer alışkanlık değiştirme süreçleri olduğu bilgisi de zihnimizin bir köşesinde duracak. Neden? Anneler vicdan yapıyor çünkü.
Hmm.
Ay çocuğum ağlıyor. Ben ama yani iyi bir şey yapmak istiyorum onun için. Kesmem gerektiğini biliyorum ama çocuğum ağlıyor. O zaman çocuğu mutsuz eden anne olmak istemiyorum, vereyim. Ne yapayım, vereyim. Böyle böyle 4 yaşa kadar emziren anneler var. Çocuk koca çocuk olmuş. Ben şunu söylüyorum ki annelere daha rahat ayırabilsinler. 2 yaştan sonra bir çocuğu emziriyor olmak mahremiyet duygusuna halel getirir artık.
Hmm. Burası çok önemli.
Yani hani fıtrat sınırı diyoruz ya, ayetle işaret edilmiş bir şey bu. Yani ölçü belli, sınır belli. O sınırı aşmak bizi daha iyi anne yapmıyor. Çünkü bazen yüklediğimiz mana bu da olabiliyor. Yani ben o kadar iyi bir anneyim ki 3-4 yıl emzirdim çocuğumu falan, yani o kadar. O iyi bir şey yapmadın ki. Bu iyi bir şey değil. Hani bu şunu demek gibi. Ben o kadar iyi bir anneyim ki çocuğum 10 yaşında hala benle yatıyor. Onu koynumda uyutuyorum falan. Bu iyi bir şey değil. Yani o bireyselleşmeyi o yüzden bahsediyoruz. Burada çocuk artık 2 yaşından itibaren kendi kendine yemeğini yiyebilir. Annesinden son artık şeyidir bu. Biyolojik bağıdır. Çünkü annenin memesiyle olan ilişkisi.
Bunu ayıracağım ki çocukluk dönemine geçsin. Ayırmazsam bebek tutarım çocuğu.
Bak burası da çok önemli.
Bebek tutarım. Hayır, 2 yaşından sonra artık çocukluk dönemine geçiyor. Onun için iyi bir şey yapıyorum ben. Onun için sağlıklı olanı yapıyorum. Ama alışkanlık değiştirme süreci, ya kendimizden bahsedelim. Bak bu yayınları kaç zamandır yapıyoruz biz, değil mi? Yani kaç yıldır yapıyoruz?
76. bölüm mü? 70.
76 haftadır en aşağı biz şu yayını yapıyoruz. Ama bak şu an stüdyomuzu değiştirdik. Yeni bir şey var. Yayın öncesinde nasıl ilk yayınmış gibi heyecanlandık. Çünkü bir alışkanlığı değiştirmek insanın sistemine o hissi verir. Heyecanı olur ya da hayatına mesela yeni bir alışkanlık diyelim, işte bir bağımlılığı olan bir insan düşün, sigara içiyor diyelim ki, sigarayı bırakmak istiyor. Bunun bilişsel olarak biliyor, zararlı olduğunu biliyor, bilmem ne şu bu.
Tamam.
Ama o bırakana kadarki yaşadığı süreci düşün. Kolay bir şey mi bu? Hayır. Şimdi bu çocuk da dünyaya emme refleksiyle geldi ve 2 yıldır sürekli bunu yapıyor. Onun için bu kolay bir şey değil bu alışkanlığı değiştirmek. Bu bilinçte olacağız. Yani çocuğun ağlaması, tutturması alışkanlığını sürdürmek için, ihtiyaç duyduğu için değil artık.